Altın neden düşüyor, gümüş neden düşüyor diye merak ediyorsanız şundan düşüyor. Türk medyasındaki analistler altının merkez bankalarının altın satmaya başlamasıyla izah ediyorlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da altın sattığını, bu yüzden altın fiyatlarının düştüğünü iddia ediyorlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası altın satmıyor. Net. Dünyada da altın satan Merkez Bankası yok. Bir iki Merkez Bankası dışında hiçbir majör Merkez Bankası altın satmıyor. Herkes alıyor. Şimdi herkesin aldığı bir yerde altın fiyatlarının normalde yükselmesi lazım. Ama düşüyor. Neden? Çünkü onun da sebepleri var. Son on iki yılın en düşük değerine ulaştı altın. yirmi bir Ekim itibariyle spot altın fiyatı yaklaşık dört bin yüz kırk üç dolar ons olarak şekillendi. iki bin yirmi beş başından beri rekor seviyelere çıkmıştı. dört bin üç yüz dolara çıkmıştı. Şimdi dört bin yüz dolar seviyesine kadar geriliyor. Son on iki yılın en büyük düşüşü. Sebepleri ne? Bir defa güçlü bir Amerikan doları var. Amerikan dolarının güçlü olduğu yerde altına olan talep azalıyor. Çünkü para bildiğiniz gibi güvenli limana gider. En güvenli liman şu anda altın değil, dolar ona göre daha güvenli bir liman olduğu için altından çıkıp dolara gidenler var. Altından çıkıp çok spekülatif ve heyecan verici ve kaybetme riski de olsa hisse senedine gidenler var. Bu yüzden altın fiyatları düşüyor. Yani millet altından çıkıyor, satıyor. Buna mukabil işte merkez bankalarının satmadığını vatandaşlar yaptığı için, insanlar yaptıkları için şimdi sekiz milyar insan böyle harıl harıl altın satmaya başladıysa doğal olarak altın fiyatları elbette düşmeye başlar. Merkez bankalarının gücü buna yetmeyebilir. sekiz milyar insan mı yoksa sekiz tane Merkez Bankası mı?